Leal Karavan Dethleffs YouTube kanalından herkese selamlar. Şimdi bu showroom'u dağıtacağız. Dethleffs Camper karşınızda, iyi seyirler. Karşınızda Dethleffs Camper beş yüz kırk Q M K başlıyor. Çeki oku önünden arka tampona kadar yedi metre altmış sekiz santim. İçten içe uzunluk, kabinin içten içe uzunluğu altı metre elli santim. Enden genişliği iki buçuk metre. Yerden tavanın en yüksek noktası iki metre altmış beş santimetre. Karavanın ağırlığı bin dört yüz yetmiş beş kilogram. İçerisinde altı kişi yatan kocaman devasa iki buçuk metre olan ama bu kadar hafiflikte olan bir karavan. Karavanın sol tarafından başladık her zamanki gibi, yani iskele tarafı diyelim. Arkadan bakınca sol, iskele tarafı tekne ismiyle. İki tane cam gördük. Ne diyorduk? İki cam gördüğüm zaman ranzalı bir karavan. Zaten altı kişi yatıyor içerisinde. İki tane kocaman cam. Dışarıdan iki yüz yirmi girişi. Aksesuar olarak dışarıda duş sistemi bu karavanda var. Üzerinde yine aksesuar olarak Dethleffs tasarımlı çelik jant, temiz su girişimiz. Yine aksesuar olarak istenilmiş bir metreye kırk santim devasa yükleme bagaj alanı. Aynı zamanda bu içeride yatağın altına giden sistem dostlar. Karavanın ön cephesine geldiğim zaman bir cam görüyoruz. Bu aksesuar olarak getiriliyor. Çoğu karavanlarımızda istiyoruz zaten bunu ama standartta ön cam yok çünkü burası bir yatak odası. İstemeyebilir kullanıcılar. Bu da fiyattan düşebilir ama biz bu karavanımızda getirirken zaten üzerinde ilave camla geldi. Hadi tüp kompartmanına da bakalım. Çok rahat bir şekilde bir mekanizmayla açılıyor. Kocaman bir alanımız var burada. İki tane tüp her zaman bir standart olarak zaten iki tüp koyulabiliyor karavanlarında. Üzerinde Truma'nın crash sensörlü bir dedantör sistemi var. Karavanda yirmi iki litrelik atık su tankı standart bir şekilde içerisinde, takozları, krikolar, burayı kapattım. Karavanın ön kısmında e, savrulma engelleyici Alco'nun stabilizatörü mevcut ve bu karavanda aksesuar olarak da Alco'nun A T C yani Automatic Trailer Control sistemi savrulma engelleyici üzerinde mevcut da var. Evet, şimdi sağ tarafına, sancak kısmına geçelim. Bakalım burada nelerimiz var. Sancak tarafına geçmişken hazır ön tarafta manzaramız da arkada güzelken bu karavanın dış gövdesi alüminyum, gofrajlı alüminyum, yani geleneksel imalat yapıldığında söyleyelim. Bu kısmında aksesuar olarak dış gaz pointi yani gaz çıkışı ilave edilmiş bir şekilde gelmiş. Yani hazır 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 bir karavan. Gördüğünüz gibi üzerinde tentesinden mover'ına kadar var. Oraya geldiğimde söyleyeceğim. Yine camlı Hartal'ın çok güzel bir şık bir kapısı beni karşılıyor. Üst tarafta aydınlatmamız var. Aynı zamanda yağmur süzülürken kapı açıkken akmasın diye gördüğünüz gibi yağmur oluklu bir aydınlatma kullanılmış burada. Büyüklüğü devasa, kenarlardan sızılsın. Hani buradan kapının üzerinden tıp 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 damlamasın dedim. Açtım. Yine benim deyimle çöp kovası. <laughs> Bunu artık tartışmayalım. Dışarıdayken bahçede hizmet verir. İçeride kapattığınız zaman kapıyı zaten mutfak burada olduğu için burada da hizmet vermeye devam eder.
Şimdi baktığımız zaman iki tane devasa havalandırma görüyoruz. Ne demiştik? Demek ki bunda, bu karavanımızda da üç sistemli tam boy, yani yüz elli litrelik bir buzdolabı içeride görmüş olacağız. Bunları neden böyle böyle anlatıyorum? Yani bir karavana baktığınız zaman dışarıdan zaten sizin de içerisindeki donanımlarla alakalı bir bilgi verecektir sizlere. O yüzden hani bunlar dünya standartlarında üretilmiş karavanlar olduğu için o yüzden sizleri çok yanıltmazlar. İçerisinde neler var neler yok. üç aşağı beş yukarı tarif ederiz. Truma M yani yarı otomatik. Sadece tekerlere elle alıyorsunuz. Geri kalan uzaktan kumandayla kumanda edilebilen mover da üzerinde mevcut. Güçlendirilmiş destek ayakları var altında ve Bigfoot'larla geliyor. Yani e, karavan tabi bunlar aksesuar Bigfoot'lar biliyorsunuz ama herhangi bir şey yapmıyoruz. Kaset girişini arka tarafta gördük. Demek ki tuvaletimiz en arka tarafta. Karavanın önü orası, arkası burası, en arka tarafta. Zaten üzerindeki cam da artık böyle içerisi göremeyelim diye buzlandırılmış halde. Karavanımızın arka tepesine geldiğimiz zaman klasik Dethleffs'in kendine özgü tasarımı olan bir arka yapı ve stop grubunu görüyoruz. Demek ki artık bu Dethleffs'in üretimi üst segment karavanlara artık girişini anlıyoruz buradan. Bunun üzerinde iki tane daha model var. Şimdi içeri girelim ve karavanımızın altı kişilik karavanda neler varmış, nasıl bir dizilim var, layout var, iç yerleşim var, onu görmüş olalım. Buyursunlar. Küçük çocukları olan kullanıcılar, karavan severler bu karavanı çok seviyorlar. Ben de aynı şekilde çocuklarımın yaşı şimdi büyük ama küçük oldukları zaman kullandığım ranzalı karavanlarda bu tarz karavanı çok sevdim. Giriş kapısı ön tarafa, yani yatak odası önde, ranzalar arkada. Eğer ki çocuklar geceliğin firar etmeye kalkarlarsa yatak odasının önden geçmesi gerekecek ve ben burada o sesi duyacağım. Başımıza geldi. Arka tarafta girişi olsaydı duymadım. Çıktılar bizimkiler karavandan. O yüzden bunu aileler çok seviyor. Gün içerisinde de hani yatak ön tarafta, bu bir tartışma konusudur karavancılarda. Yatak ön tarafta, kapıyı açtığımda ben e, direkt yatağı görüyorum. Belki toplamadım, dağınık olabilir. Özellikle hanımefendiler bunu düşünebilir. Ama Dethleffs bunu düşünmüş ve bir çözüm üretmiş. Ne kadar dağınık olursa olsun burada bir separatörle bu kısmı ayırıyoruz. Yani gün içerisinde burayı görmek zorunda değiliz. Burayı kapatabiliyoruz. Evet, burayı açtım. Şimdi yatak odasında Dethleffs'in özel bir yatak sistemi vardır. Kendisine ait, çok da konforludur. İki akşamdan beri ben Dethleffs'te kalıyorum. Oradan tecrübeliyim. Hani benim, beni bilenler bilir, benim kendi karavanımı da aratmıyor. Burada büyük boy bir dolap sistemi var. Şimdi bu karavan bir aile karavanı tasarlanmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane mutfakları saymıyorum. on tane başüstü dolabı var bu karavan. İstediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Bütün koltukların altı bir baza halinde. Buraya da eşyalar koyulabilir. Şimdi bu karavan dolu dolu bir karavan. O yüzden dışarıda anlatırken bazen de atlıyoruz diyoruz. Şimdi burada kumandaları görünce şimdi Turbo Mover var, Alko Upward var bu karavanda. Yani o dört tane denge ayağı otomatik bir şekilde aşağıya indirebiliyoruz. Zaten bir mover varsa o karavanın ön tarafındaki pilot tekeri de basküllü pilot tekeridir. Hem mover'la çalışırken amortisör sistemi yapsın, karavan kütür kütür vurmasın diye, hem de ön taraftaki ağırlığımızı kontrol edebilelim diye. Dometic'in yine üç gözlü bir ocak sistemi.
Büyük büyük ve lavabo sistemi burada gözümüzü çarpıyor. Alt tarafta Thetford'un bir gazlı fırını var. Mevcuttaki karavanımızda bunlar aksesuar. Çünkü biliyorsunuz artık aksesuar aksesuar söylemeye gerek olmasın. Çünkü birçok şeyi kendimize göre geliştirebiliyoruz karavanımızı. İsteklerimiz vesaireler, şunlar bunları ekleyebiliyor. Yukarıda ışıklı bir hack sistemi karşımızda. Peki burada birçok saklama alanları var. Kaşıklıklar, çatallıklar vesaireler üzerinde zaten karavanın geliyor. Yağlıklar, mihmandarlıklar burada saklama alanları üzerimize geliyor. Sadece burada bu çekmece yarımlaşmış. Fırın olmadığı zaman komple bir çekmece oluyor. Alt tarafta yine bir çekmecemiz var. Mutfağın son parçası olan yüz elli litrelik Thetford'un üç sistem buzdolabına gördükten sonra burası da masa aşağı indiği zaman iki kişilik yatak haline geliyor. Arka tarafta çocuklarımız için ya da seksen kiloyu aşmayan yetişkinler de yatabilir. Çünkü çok bayağı büyük bir iki tane ranzamız var. Ama genelde çocuklarımız kullanıyor bu e, ranza sistemimizi. Üst taraftaki ranzalarda özellikle yaz aylarında camımız açıkken buradaki çocuklarımız oradan düşmesin, yuvarlanmasın diye emniyet demiri var camlarda. Bu kadar detay düşünmüştür. İşte merdiven sistemi koruması, aşağı düşmesi vesaire diye. Alt tarafta aynı şekilde ve açık bir alt tarafta yapılan var. Burada Ikea'dan alınabilecek sepetler vesaireler burada kullanılabilir ya da bagajlarımız, bavullarımız vesairemiz varsa burada da taşınabilir. Muhteşem bir yapı var. Geniş bir alan var burada. Yani çocukların rahat hareket edebilmesi için geniş bir alan var. Bakınız kocaman bir dolap karşımıza çıkıyor. Burada hem elektronik yönetim panellerini göreceksiniz, güneş panellerini vesairelerini, hem de kocaman bir alan. Aşağıya da gösterelim. Burada da Truma kombinin e, dediğimiz gibi standartta bu karavanda normal Truma gazlı ısıtıcı varken bu karavanda kombi altı var. kırk dört litre su deposu yerine de seksen litrelik bir su deposu üzerinde geliyor. Yani kullanıcısı artık bu karavana güneş paneli vesaire, o yüzden yani çalışabiliyor sistem. Hani takılabilecek bütün aksesuarlar karavana takılmış. Dışarıda bir lavabo sistemi var bu kısımda. Hani tuvalette birisi varken de yine hijyenimizi vesairemizi ya da hanımefendiler makyajını yapacaksa iki tarafı muhteşem aynalı olan bu detayları görüyoruz şu anda. Burada acayip böyle dolu bir gardırobumuz, burada bir dolabımız, burada bir dolabımız, burada parçalarımız. Yani karavan dolu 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 dolap ve saklama alanı var. Çünkü bu karavanda altı kişi yaşayabiliyor ama teknik olarak bana sorarsanız iki çocuk ve iki yetişkin bu karavanda efsane. Burada da aynı şekilde tuvalet kısmımız var. Burada Thetford'un taht tipi tuvaletini görüyoruz. Üst tarafında yine bir dolap var. Şöyle yandan açayım. Burada da birçok saklama alanını göreceksiniz. Dethleffs Camper beş yüz kırk Q M K sizlerle beraberdi. Lütfen Leal Karavan Dethleffs YouTube kanalını takip edelim. Yorum yapalım, beğenelim. Soracağınız tüm soruları da altta yorumlara yazın. Hepsine tek tek okuyup cevap vereceğiz. Görüşmek üzere.